Kalbim atıyor hızlı hızlı. Resimler siliniyor. Duvarlara üflediğim yazılar toz. Aklım paramparça. Aklım buz. Uyudum geçmedi. Uyandım. İçime sinmedi. Sola döndü rüyalarım. Hasret kaldım. Söylemedim. Vurgun yedim. Ölmedim. Sevdiklerim nereden keseceğini iyi bilir dallarımı. Perçemini sevmiştim. Kıvırcık bazen. Bazen dalgalı. Bazen düz saçlarını. En son yaşadığımı düşündüğümde hayallerim vardı. En son benimdi hayat. Ne çok mektup birikmişti. Dokunmadığım. Ne çok yıprandık. Oysa aşktan oldu. Aşktan ölenler. Başım dönüyor. Dünyanın inkarına yetişemedim. Sözleri olanlar kaybetti. Sesleri olanlar nefesini yuttu. Nazar dediler. Geçer. İnsan kendiyle kalıyor bazen. Duygularına pes ediyor. Üç günlük dünyada beş günlük acılar birikiyor. Zorluğu güzelliğinde. Evet. Güzellik de geçiyor. Niyetsizim. Tekinsizim. Gözlerine hevessiz. Işığından kopan gölge. Ateşinden düşen kül. Bazı şeyler var. Anlatılmaz. Bazı hisler var. Hiç paylaşılmaz. Bazı şeyler var. Yaşanır. Bazen hiç tadı olmaz. Bitiyor bazen. Ne yapsan, ne etsen de bu hiç anlaşılmaz.